Birinin komik olduğunu düşündüğünüzde yaptığı her harekete güldüğünüz oldu mu hiç? Yani çevrenizde öyle birisi mutlaka vardır. Yani ne yapsa oturup kalkmasından yürüyüşüne kadar her şey size çok komik gelir. Aslında o hareketlerinde çok ciddi olsa bile siz gülersiniz. Peki bu neden böyle ve bu bizim bilincimizle alakalı neyi işaret ediyor olabilir? Bir şeye belli bir gözle bakmaya başladığımızda, belli bir bakış açısına kilitlendiğimizde beynimiz her şeyde onu arar. Çünkü gördüklerimiz, algıladıklarımız düşüncelerimize göre şekilleniyor ve biz ona kilitlendiğimiz için her şeyde onu görüyoruz. Yani biz o güldüğümüz kişiyi komikle bağdaştırdığımız için onun her hareketini komik görüyoruz. Yemekler de böyledir aslında. Tadını bildiğiniz bir çorbayı ağzınıza daha götürmeden sanki tadı geliverir ağzınıza. Bunu bir araştırmada şöyle göstermişler. Deneye katılanları bir koltuğa oturtmuşlar ve kollarına iğne batıracaklarını söylemişler. Ve bu esnada beyin aktivitelerini kayıt altına almışlar. Ne kadar acı çektiklerini gösteren bir grafik hazırlamışlar. Grafikte de gördüğünüz gibi deneye katılanlar acı hissetmeye koşullandıkları için daha iğne batırılmadan o acıyı gerçekten hissetmeye başlamışlar. Ve iğne batana kadar bu acı seviyeleri öyle yükselmiş ki iğne battığında hissettikleri acı neredeyse hiç değişmemiş. Ve iğneyi geri çektiklerinde de bu sefer de acının gideceğine çok odaklandıkları için acı hızla azalmış. Ayrıca, ki bu çok ilginçtir, stres altında olan insanlardan stresin sağlığa zararlı olduğunu düşünenlerin sağlık problemi yaşama oranının daha yüksek olduğunu biliyor muydunuz? Yani stres yaşayan insanları ikiye ayıralım. Bu gruptakiler stresin sağlığa zararlı olmadığını düşünsün. Bu gruptakiler de stresin sağlığa zarar verdiğini düşünsün. Bu avucumdaki kişilerin sağlık problemi yaşama oranı daha fazla. Yani beynimiz neye odaklanıyorsa, neye koşullanıyorsa onu bir şekilde bizim için gerçekleştiriyor. Bizim için diyorum çünkü bu bir evrensel yasa olmak zorunda değil. Ama maalesef anlattığım gibi kendi realitemiz sığ olabilse de bunu herkese empoze etme eğilimi gösteriyoruz. Yani bizim gerçekliğimiz neyse, bizim düşüncelerimiz neyse tek gerçeklik oymuş gibi bir algıya bürünmeye elverişliyiz. Bundan dolayı da mesela bazı farklı davranışlar, algılar içerisinde olan insanlara deli demişiz. Onlar anlamaz gerçeklikten. Bir araştırmaya göre doktorlar akıl hastası teşhisi konulan kişilerin kendilerine yöneltilen sorulara verdikleri cevaplar ne olursa olsun, yaptıkları hareketler ne olursa olsun daha da deli olduklarına ikna oluyor. Bu durumda akıl hastası teşhisi konulduğunuzu düşünün. Akıllı olduğunuza ikna etmek için ne yapacaksınız? Tabii ki tüm akıl hastalıkları aynı değil. Bazılarının medikal tedaviye ihtiyacı var. Benim yaptığım yorum tıbbi değil. Yalnızca başka bir açıdan bakmaya çalışıyorum. Ama sonuçta bizim düşüncelerimiz ve düşünce dünyamızla, algılarımızla alakalı her şey aslında fiziksel aktiviteler. Beynimizde nöronların kurduğu bağlantılar, bu bağlantıların ne kadar güçlü olduğu, Beynimizin hangi bölgelerinin daha fazla bağlantı kurduğu gibi şeyler bizim mental dünyamızı oluşturuyor. Peki gerçekten neden sırf bazı insanların beyinlerinin farklı bölgeleri farklı şekilde bağ yaptığı için onlara deli diyoruz? Onları ciddiye almıyoruz? Bunu sosyal yaşama dökmeden şöyle düşünelim. Önümüzde iki tane beyin var. Ve diyelim ki bir tanesinin bunun frontal lobuyla, tamamen sallıyorum kafadan şu anda, frontal lobuyla temporal lobu daha fazla sinaps kurmuş. Bu ise buna nazaran daha az. Ama yine de bilişsel aktiviteleri için yeterli düzeyde bağlantı var. E şimdi hangisi diğerine üstün? Sırf buradaki beynin nöronları daha fazla bağlantı kurdu diye daha mı zeki olacak? Veya bu daha az diye bu mu daha zeki olacak? Ki benliğimizi, kimliğimizi temsil eden, yaşamımızın kayıt altına alındığı hafızamız sorgulanması gereken apayrı bir şey. Gelin size bakış açınızı değiştirecek bir şeyden bahsedeyim. Bildiğiniz üzere beynimizin farklı bölümleri farklı görevlerden mesul. Prefrontal korteks beynimizde kısaca bilişsel aktivitelerden sorumlu olan bölge. Yani düşünmeden. Anılarımız ise hipokampüste saklıdır. Biz anılarımızı düşünürken prefrontal korteks ile hipokampüs arasında bir etkileşim oluşur. Öte yandan biz hayal kurarken de aynı şekilde prefrontal korteksimizle hipokampüs arasında bir etkileşim başlar. Yani beynimizin anıları hatırlama mekanizmasıyla hayal kurma mekanizması aynı. O zaman aslında hangimiz akıllı sayılırız ki? Geçmiş kendi hayal dünyasından ibaret olan insanlar olarak neden realitesi farklı olan, bizimkinden farklı olan insanlara farklı muamele ediyoruz? Gerçeklik beyinlerimizin koşullandığı görüntülerdir. Deli dediğimiz insanların koşullanmışlıkları bizden farklı olduğu için ve gerçeklikleri bundan ötürü farklı olduğu için adeta onları bir yere kapatıyoruz ve ciddiye almıyoruz. Ve ne derlerse desin daha da deli olduklarına inanıyoruz. Şu an hatırlayamadığım bir kitap buna benzer bir şeyden bahsediyordu. Mesela yatağında yatan bir hastayı düşünün. Ağır bir hastalık geçiriyorsun. Bizim dünyamıza dair algısı biraz kapalı olacaktır. Bunun sebebi de o insanların başka bir gerçekliğe yaklaşmasıdır. Yani o diğer gerçekliğe yaklaştıkça bizim yaşadığımız dünyanın gerçekliğinden uzaklaşırlar ve buraya tepkisiz kalabilirler. Ölüm olayında da bizim gerçekliğimizden, dünyadan tamamen koparak başka bir gerçekliğe geçiş yapılır. Deliler de aynı bu şekilde aslında. Bizim algıladığımız gerçeklikten başka bir gerçekliği algılıyor olabilirler. Bunda bizi üstün kılan veya onları üstün kılan, onları ciddiye almamamızı gerektiren veya onların bizi ciddiye almamasını gerektiren bir durum söz konusu değil. Üstelik bilincin ne olduğunu bilim bile tam olarak açıklayamazken ilk çağ filozoflarından beri insanlar bilincin ne olduğunu sorgulayıp da bulamamışken ona çok da hakim olduğumuzu sanmamamız lazım. Hep bir soru işareti bırakmamız lazım. Bir sinir bilimci olan Anil Seth diyor ki bilinç bir kontrollü halüsinasyondur. Yani herkes kendi mental kalıplarında gördüklerini algılıyor. Tekrar bir yemek örneği vermek istiyorum. Ne yiyeceğinizi bildiğiniz zaman onun tadını önceden alıyorsunuz dedim ya. Bir gün Ne yiyeceğinizi bilmeden birisi sizin için yemek hazırladığında gözünüzü kapatıp bir lokmayı öyle alın. Acaba gerçekten ne yediğinizi bilerek yemekle ne yediğinizi bilmeden yemek arasında o tadı algılama süreniz değişecek mi? Bir deneyin. Buna başka bir örnek de vermek istiyorum. Okuma. Bir metni, kitabı okurken aslında tüm harflerini okumuyoruz. Yani şunu söylüyorum. Küçüklüğümüzde okuma öğrenirken harf harf, hece hece giderken kelimelere aşinalığımız arttıkça artık onları tanımaya başlarız. Tüm harflerini okumaktan ziyade mesela ilk 3 harfini ve ortadan da bir tane harfini gördüğümüz zaman o kelimeyi tanıyoruz. Bu olsa olsa budur diyoruz. Yani siz bu kelimeyi gördüğünüzde muhtemelen tüm harflerini okumadınız. Belli başlı harfleri gördüğünüz zaman bu kelimenin ansiklopedi olduğunu tanıdınız. Bu gündelik yaşamımızda da böyledir. Her şeye çok detaylı bakmayız. Yalnızca tanırız ve geçeriz. Algılamak olayı detaylıca görmek değildir. Onu tanımaktır aslında. Bu yüzden bazen gözümüzün önünde olan şeyleri fark edemeyebiliriz hatta. Şimdi en son gördüğünüz kişiyi düşünün. Üstünde ne vardı? Giydiği kıyafetin rengi neydi? Muhtemelen hatırlayamadınız. Tabi istisnalar olacaktır illaki. Hatırlayamamanız çok normal. Çünkü zihnimiz dışarıdan gelen verileri, mesela gördüğünüz o en son gördüğünüz kişinin görüntüsü sizin beyninizde baştan aşağı değerlendirilmektense onu tanırsınız sadece. Beynimiz böyle bir kısa yol izlemeye yatkın bir işleyişe sahip. Aslında olayın özeti şu. Böyle sıkı sıkıya tek doğru olarak kabul ettiğimiz algımız, bilincimiz aslında evrensel bir gerçeklik olmaktan ziyade gördüklerimizi geçmişteki tecrübelerimizle karşılaştırmaktan ibaret. Deli dediğimiz insanların zihinleri hangi biçimde çalışıyor? Neye odaklanmışlar ve bundan ötürü realiteleri ne? Gibi sorulara net olarak cevap alamayacağımız için işte şu anki bilimle her şeye bir kapı aralamak gerekiyor bence. Yani kimin deli, kimin veli olduğunu